Men salla evvele leyleti Şaban, Şaban Şerif'in ilk gecesi bu gece kılarsa, istedi aşrata rekaten, on iki rekat. Her rekatta bir Fatiha okuyor, beş kulüvallah okuyor. Yalnız ben bu rivayeti e, İmam Nesefi'nin, e, İmam Safuri'nin şeylerinden almışım ama aşağıda İmam Muhammed İbni Hatiruddin Hazretlerinden de bir nakil var. O çok büyüktür. O Gavs'tır. Muhammedül Gavs diye hüccettir o. Bütün Şattariye tarikatı. Duydunuz mu Şattariye? Ya işte duymadığınız neler var. Şattariye tarikatı Çeştiye'den zannedersem gelir. Çeştiye kolundan gelebilir Şattariye tarikatı. Bu Muhammedül Gavs Hazretleri, İbn-i Hatiruddin Hazretleri El Cevahirul Hams diye bir eseri var. İdrisiye'yi de ekseri ondan almışım. Bu Yusuf-u Nebaniler, bütün ulema, evliya der ki onun ilimlerinin naziri yok. O çok riyazat ehlidir. Ona gelen şeyler, ilhamat farklıdır. Onun rivayetine göre yine on iki rekat tutuyor. Yalnız İhlas beş değil de on beş. Bence Muhammed bin Hatiruddin çok büyük bir velidir. O rivayeti şey derse durumunuza göre hareket edin ama on beş okunsa her rekatta çok daha e, büyük müjdeler var. Ama müjdesi nedir? Müjdesi nedir? Allah-u Teala ona on iki bin şehit sevabı yazar. on iki bin şehit. Evet. Şimdi hadi harbe gidiyoruz desek dolu adam buluruz. Ama bu gece bu namazı <laughs> kılalım desek çok adam bulamayız. Onun içindir ki nefse bunlar çok zor gelir. Harbe de gitmeye falan merak ha bizim millet. Silahı da bedava verirsen. Adam canını da acımayanlar var böyle maşallah. Bazı da namaz kılmaz harbe gider. Namaz zor geliyor beş vakit diyor. Öleyim de bir kere kurtulayım diyor. <laughs> Mübarek adam öleyim de kurtulayım diye şehit mi olunur ya o? Ama var yani böyle bizim meczuplarda çok. Yani diyor beni ancak şehitlik bak. Ya tamam da <laughs> namazsız şehit olamazsın ki, bari farzları kıl be adam sen. Farzları kılmadan şehit mi olursun ya? Evet. on iki bin şehit sevabı verir. on iki sene ibadet sevabı yazar. وَخَرَجَ مِنْ ذُنُوبِ veledetum. Anasının doğurduğu gün gibi günahlarından çıkar. seksen güne kadar da günah tarafı çalışmaz. seksen gün, seksen sene değil ha. Lafları doğru konuşun, tercümeleri doğru yapalım. seksen güne kadar. Bu da çok iyi bir şey. Ramazan'ı falan atlatıyorsun ya. Yani Ramazan'da bir günahsızlık hali de husule gelir. Onun için bence e, Muhammed İbn-i Hatiruddin Hazretleri'nin ilavesinde, yani ondaki rivayette de ne buyuruyor? Amel defterine on bin hasene yazılır, yani sevap. on bin seyyi günahı olsa silinir. Ondaki müjde sadece bu ikisi. Ama tabi birleştirdiğin zaman bayağı bir yekün tutuyor yani. Çok büyük yükü tutturursunuz inşallah.